Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Efendim kardeşler, Osman Gazi Gençlik Hareketi olarak Afganistan'dayız. Bugün Hasanat Azerbaycan'daki Müslümanlar adına Cuma aksiyasını bugün e, yemek ikramı olarak gerçekleştirdik. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah Hasanat Azerbaycan'daki Müslüman kardeşlerimizi başımızdan eksik etmesin. Allahu Teala sizleri kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Allahu Teala ayaklarınıza taş, gözlerinize yaş değdirmesin. Cenab-ı Allah sizlerin hastalıklarınız varsa acilen şifalar versin. Ne muratlarınız varsa ihsan eylesin. Hepinizden çok çok teşekkürler ediyoruz ve şükranlarımızı iletiyoruz. Afganistan'dan sizlere selamlarımızı iletiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
آمين.
Ve sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
آمين.
Amin ya Rabbil alemin. Allahu Ekber. El Fatiha. Allah kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام.